Merhabalar, Serap'la Tatlar kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte patatesli poğaçalar yapalım. Yoğurma kabına bir paket yaş maya koydum. Üzerine ısıttığım 2,5 su bardağı ılık sütü ilave ettim. Bardak ölçüm 200 mililitre. Klasik herkesin evinde bulunan bardaklardan. 1 su bardağı sıvı yağ döktüm. 2 yumurtanın beyazını ilave ettim. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım. 2 yemek kaşığı şeker ekledim. Karıştırdım. Mayanın aktifleşmesi için 10 dakika kadar bekleteceğim. Eleyip hazırladığım unu döktüm. 2 tatlı kaşığı tuz attım. Bütün malzemeyi karıştırarak yoğurmaya başladım. Mayalı hamurları yoğurma işlemi önemli. Bu yüzden iyi yoğurduğunuzdan emin olun. Ele yapışan yumuşak bir kıvamda. Mayasının gelmesi için üzerine temiz bir örtü örttüm. Bir tane büyük boy kuru soğanı küp küp yemeklik doğradım. Patatesleri haşladım, kabuklarını soydum. Tavaya bir çay bardağı sıvı yağ döktüm. Yemeklik doğradığım kuru soğanı ilave ettim. Soğan sararana kadar soteleyeceğim. Patatesleri küçük küçük doğradım. Bir tatlı kaşığı salça ilave ettim. Soğan ve salçayı kavurdum. Hazırladığım patatesleri döktüm. Patatesi rendeleyebilirsiniz de. Pul biber, karabiber ve tuz ilave ettim. Karıştırarak biraz kavurdum. Küçültmek için çatal ile ezdim. Evinizde varsa bir tutam maydanoz da ilave edebilirsiniz. Patatesli iç harcını hazırladım. Soğuması için bir kenarda bekleteceğim. Hamurun mayası geldi. Çok güzel kabardı. Mayası gelen hamurun havasını aldım.
Yapışmaması için tezgaha biraz un serptim. Bütün hamuru boşalttım. Yuvarlak büyük bir beze haline getirerek hamuru toparladım. Eşit şekilde bölmeye çalıştım. Kullandığım bütün malzemeler videonun altında ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Mandalina büyüklüğünde bütün bezeleri yuvarladım. Bezenin üstüne biraz un serperek oklavayla açtım. Merdane de kullanabilirsiniz. Poğaçaya şekil veriyorum. Böyle bir aparatınız yoksa bıçak ile kesebilirsiniz. Çay saatine, kahvaltıya yakışan bir poğaça oldu. Umarım denersiniz. Videonun altına küçük de olsa bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Tekrar gösteriyorum. Tadı ve şekli çok güzel. Yapması keyifli. Bütün poğaçalarım hazır. Tepsi mayasının gelmesi için üzerine bir örtü örttüm. 20 dakika kadar beklettim. Ayırdığım 2 yumurtanın sarısının üstüne bir yemek kaşığı süt ilave ettim. Karıştırdım. Poğaçaların kenarlarına sürdüm.
Hazırladığım patatesli harcı orta kısma koydum, düzelttim. Peynirli, ıspanaklı ve kıymalı da yapabilirsiniz. Bu arada fırını açtım, 180 dereceye ayarladım, ısındı. Bütün poğaçalarım hazır. Kenarına susam ya da çörek otu dökebilirsiniz. Fırının orta kısmına koydum. Altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Poğaçalarım pişti. Oldukça güzel oldu. Bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Denemek isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tarif